Evet, başladık. Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni şahımızla maç yapıyoruz. Kaptan Amerika.
Başla bakalım Spiderman.
1, 1, 2, 3, başla.
Başla. Göster. Göster enerjini. Göster enerjini. Evet, Spiderman. Spiderman. Oh, dışarı. Evet. Kaptan Amerika ve Spiderman dışarı gitti. Hemen. Hemen.
Ha, Türkiye'de.
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Kaptan Amerika.
Penaltı mı çekiyor?
Hayır hayır, hemen kullan kullan, başla. Ben başlayacağım. Ver. Evet, Kaptan Amerika. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika. Şut. Oh, dışarı gitti.
Ya bak bunlar bir de sadece iki kişi oynayabiliyor.
Oyna oyna oyna. Evet, dışarı gitti. Dışarı gitti. Dışarı gitti. Dışarı. Hadi gol gol gol. Evet, 1-0.
Gol, hayır, yürü.
Evet, ah, uçtu. O 1-0.
Gol.
1-0 mı oldu?
Evet.
1-0, evet. Başlıyoruz.
Ah.
Gol mü?
Hayır şu.
Hadi devam et. Gol. Evet, attım. Kaç kaç?
Bir, bir.
1-1 1-1 1-1. Evet, 2 2-1 2-1, başla başla başla.
Ev kredi taksitlerini erteleme gelmiş.
Gol. 3-1.
Ya bana sıfır.
3-1 3-1 arkadaş, 3-1 3-1. Hadi. Şöyle adamla dik tutsana Kerem. Evet adam.
Ah.
Evet. Hadi o. Hadi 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 hadi. Kalk ayağa, ayağa kalk, ayağa kalk. Böyle yerden kalk ya, şöyle adam dik oynasın, ayakta oynasın. Aa, faul yaptı. Faul, faul, faul. Şuradan orta sahadan başla bakalım. Hadi şut çek. Penaltı çek. Evet. Topun başında Spiderman.
Bolu'ya yurt dışı alınacakmış. Ay Allah'ım. Allah'ın karısı. 50 tane hemşire alınacakmış ya.
Nereye?
Bolu'ya 50.
Gol.
KPSS ile değil mi?
1 3 1.
Ha.
Evet.
Ay 2 3 2 3. Ay 3 3 1.
Ne bileyim ÖSYM'nin.
Dışarı. Evet.